Aynen.
Ha, babası.
Kaderi böyleymiş diyelim, alın yazısı böyleymiş diyelim. Ben çok mücadele ettim atmasın imza diye ama attı.
Bak. Annen, ama sen de annen için attın bence.
O biliyor, her şeyi biliyor zaten. O bana hayatını adadı. Ben de bütün hayatımı bir elimle ittim yani.
Ben çünkü bir gece önce anladım.
Bravo, çok güzel bir şey söyledin. Bir daha söyle onu anne.
Senin yanından mı geldi Ebru İstanbul'a imzalamak için?
Evet, bir gece kaldı İstanbul'da. Kaldığı gece konuşurken dedi ki yarın dedi babamla notere gideceğiz deyince ben anladım zaten.
Yalnız biraz önce çok güzel bir şey söyledi. Annem bana hayatını adadı. Ben de annem için bir imza attım.
Yavrum benim, canımın içi.
Ya bir imzanın lafı olmaz.
Ben onun evinde kiracıyım.
Ben 10 tane imza atarım.
O bu onun evi o.
Ben 10 tane imza atarım.
Ben onun evinde kiracıyım diyor bak annen de.
Asla öyle bir şey.
Bakmadı.
Tamam, aferin.
Tamam mı? Onun üstüne Emrah yine çocuğuna istediği parayı her ay çocuğunun yüzünü görmese de o parayı çocuk gönderirdi.
Aferin. Bu bir tercih. Kaç yaşına kadar aldın nafakanı?
Şöyle, o zaten feragatname imzaladıktan sonra
18 yaşındaydın zaten.
bana işte son bir iki sene kalmış nafakam, onunla toplu verdi ev parasıyla beraber, yani o parayı toplu verdi, bir daha nafakayı da şey yaptı zaten.
100.000 TL para verdi. Bu çocuk da
Nafakayla beraber kuru kuru 100.000 artı nafaka değil.
İşte 80 bin liraya ev değil mi şey oldu?
Tabii tabii.
20 bin lira gibi de
20 benim nafaka,
yani Emrah'ın
2 yıllık.
okul masrafım.
arabasının tekeri bile, yani tekerleği bile 80 bin lira değil. Tekerleği bile 80 bin lira değil Emrah'ın arabasının. 100 bin TL verdi, 80 binine ev aldı. 20 binini de çocuk ne yaptıysa yaptı. Şimdi Tayfun gerçekten